iki bin on dokuz yılında Kuala Lumpur İslam Merkezi Teşkilatı zirve toplantısı çok önemli konuşmalara sahne olmuştu. Ulusal Malezya Üniversitesi Etnik Araştırmalar Enstitüsü Başkanı Profesör Kartini, "İslam medeniyetinin dirilmesi Türkiye'de ve Başkan Recep Tayyip Erdoğan'a bağlı" diyerek konuşmasına başlamış, etkili vurgulamalar yaparak şunları söylemişti: İslam medeniyetini diriltme yönündeki her türlü teşebbüs, geçmişte Osmanlı İmparatorluğu örneğinde gördüğümüz üzere Türkiye'ye bağlıdır. Çok sayıda uzman gibi ben de Türkiye'nin Orta Doğu'da barışı getirebilecek büyüyen güç olduğuna inanıyorum. Bu videoda geçenlerde Bülent Erandaç'ın yazısından alıntılar yapılmıştır. Gerçekten Türkiye gerçekleştirdiği jeopolitik ve jeoekonomik hamlelerle Avrasya'nın kalpgahında denklemleri değiştirdi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Türk devlet aklının iki bin yirmi birde gerçekleştirdiği jeopolitik hamlelere bakarsak, iki bin yirmi iki yılının çok önemli olası hamlelerini gündeme getireceğini muhakkak görürüz. Türkiye için bir yandan Orta Asya Türk devletlerine, bir yandansa Afrika'nın kılcallarına yürüme şansı çok geniş bir coğrafya üstünde etkili bir cazibe merkezi haline gelmesini sağlayacak parametreleri içermektedir. Her yüzyılda bir yeni dünya düzeni kuruluyor. Yaşadığımız günlerde yirmi birinci yüzyılın ana hatları belirleniyor. Yeni dünya düzeni kuruluşu bağlamında özellikle Avrasya'nın kalpgahında bulunan Türkiye'nin etrafında jeopolitik boşluklar oluşuyor. Başkan Erdoğan, Türk devlet aklı da çok akıllı stratejiler izleyerek nerede boşluk görürse hemen hamle yapıyor. Türkiye'nin son beş yılda Irak'ta, Suriye'de, Libya'da, Doğu Akdeniz'de, Ege'de, Balkanlar'da, Doğu Avrupa'da, Kafkasya'da, Azerbaycan Karabağ'da, Orta Asya Türk Devletleri parantezinde ardından son sekiz ayda İdlib'de, Libya ve Yukarı Karabağ'da yaptıklarına bir bakınız. Türkiye tarih yazıyor. Evet, yüz yıl içine kapatılmış, kafasını kaldırması engellenmiş Türkiye, yüz yıl sonra Başkan Erdoğan liderliğinde Avrasya'nın jeopolitiğinin değiştiği bir süreçte meydana gelen boşluğu dolduran bir ülke konumunda. Türkiye'nin jeopolitik boşluklardan yararlandığı teması elbette yüz yıla hükmeden Batı'yı, Amerika ve Avrupa'yı çok rahatsız ediyor. Elbette Batı'ya karşı konumlanmış Rusya ve Çin de boş durmuyor. Karşı stratejiler devreye sokuyor. Dünya siyasi ve ekonomik bakımdan tarihi bir dönemden geçiyor.
İşte böyle hassas dengelerin ve denklemlerin oluştuğu bir süreçte istisnai bir siyasetçi olarak Başkan Erdoğan, güçlü liderlik özelliğini ortaya koyan bir performans sergiliyor. Bugün Erdoğan, dünyanın en tecrübeli dört liderinden biri. Biden, Putin ve Xi Jinping'in küresel güç ülkeleri liderleri olduğunu düşünürsek, Başkan Erdoğan'ın Türkiye'yi dünya çerçevesinde bölgesel güç konumuyla hangi seviyeye çıkardığı net ve açık ortaya çıkar. Yakın gönül coğrafyamızda patlak veren krizlerde bölgesel ve bölge dışı aktörlerin askeri ve siyasi yöntemlerle soruna müdahil olup, sahadaki durumu kendi çıkarları lehine şekillendirip güç kazanmaları süreci yaşanıyor. Bir kriz bölgesini kendi etki alanı içinde görmek isteyen birden çok ülkenin bulunması kaçınılmaz olarak sert bir jeopolitik rekabeti de beraberinde getiriyor. Kafkasya'dan Doğu Akdeniz'e kadar uzanan geniş bir alanda küresel ve bölgesel ülkelerin bir rekabeti var. Böyle bir süreçte özellikle Balkanlar, Kafkasya, Orta Asya, Orta Doğu, Akdeniz, Karadeniz havzasında jeopolitik boşlukları Başkan Erdoğan ve Türk devlet aklının doldurma hamleleri sürüyor. Hatırlayalım. NATO iki bin otuz stratejisi için Brüksel'de Haziran'da yapılan toplantı öncesi Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas, Der Spiegel dergisine verdiği demeçte, Avrupa ve Amerika'nın stratejik olarak yeniden daha yakın çalışması gerektiğini kaydetmiş, Libya, Suriye, Karabağ'da olduğu gibi Türkiye tarafından doldurulan bir boşluk bırakmamalıyız demişti. Son üç yılda Başkan Erdoğan, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'a nal toplatıyor. Derin Amerika'nın, Avrupa'nın kuşatma planlarını paçavraya çeviriyor. Türkiye, bölgesel aktör, küresel oyuncu olma yolunda emin adımlarla yürüyor. Bu açıdan bakarsak, Türkiye, Azerbaycan'la Karabağ işgalini sona erdirmesi, Orta Asya Türk devletleri ile Türkiye arasındaki engelleri de kaldırırken, Amerika ve Fransa, Kafkasya'daki gelişmelerin seyrinde kendilerini birden denklemin dışında bıraktı. Bu ülkeler açısından ciddi bir jeopolitik zemin kaybıdır. Türk devlet aklının gönül coğrafyasında fiilen etkili olması, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de Suriye'den Libya'ya, Somali'den Azerbaycan'a kadar geniş bir coğrafyaya yayılması beraberinde geliyor. Yeni dünya düzeni kuruluyor. Yeni dünya genel çizgileriyle Amerika, Avrupa ile Rusya, Çin gibi iki kutuplu gelişmelere ve bu kutuplara göre de bölgesel ittifaklara işaret ediyor. Ve on beş Haziran'da Brüksel'de NATO iki bin otuz stratejisi belirlendi. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa, Rusya ve Çin'i düşman olarak kodlayarak bir kutup olarak geleceğe nasıl baktığını gösterdi.
yirmi üç Aralık iki bin yirmi bir'de yıl sonu basın toplantısında Rus lider Putin, Amerika'nın Çin'i engellemesinin mümkün olmadığının altını çizerken Rusya-Çin beraberliğinin artacağına işaret etti. Ardından Çin lideri Xi Jinping'in sözcüsü, Rusya ve Çin arasındaki stratejik ilişkilerde bir limit, yasak ve bölge veya herhangi bir tavan sınırı yok açıklamasını yaptı. yirmi birinci yüzyılın ana paradigması, Amerika-Avrupa bir taraftayken diğer tarafta Çin ve Rusya arasındaki ittifakın giderek güçlenmesi olacak. Bu gelişmelerin hazırlıkları Ukrayna'da gözleniyor. iki bin yirmi birin son, iki bin yirmi ikinin ilk günlerinde gözler Putin'le Biden arasında Ukrayna krizi ekseninde arka arkaya yaptıkları görüşmelere çevrildi. Biden'la Putin görüşmeleri devam edecek. on Ocak'ta Cenevre'de yapılacak ikili zirve, on iki Ocak'ta da Rusya ve NATO zirvesi. Biden'la Putin arasındaki görüşme trafiği Türkiye'yi çok yakından ilgilendiriyor. Olası etkilerin çok dikkatle takip edilmesi ve stratejik analizlere tabi tutulması gerekiyor. Başkan Erdoğan, Türkiye hem Amerika Biden hem Rusya Putin'le hem de Ukrayna'yla iç içe geçmiş ilişkiler içinde. NATO'nun Rusya'yı Doğu Avrupa'da kuşatması, özellikle Ukrayna ve Karadeniz bağlamında Türkiye, NATO üyesi olarak etki altında. Başkan Erdoğan'la Putin arasında sıkı ilişkiler bulunması önemli bir boyut. Ukrayna ile çok yakın ilişkileri olan Türkiye Başkanı Erdoğan, bir arabulucu olarak her an devreye girme aşamasında. Yani Putin'le Biden'ın Ukrayna merkezli çekişmesi, NATO, Ukrayna, Rusya ile ilişkiler bağlamında Türkiye'yi çok ama çok yakından ilgilendiriyor ve etkiliyor. Başkan Erdoğan, Türk devlet aklı bir taraftan Ukrayna gelişmelerini, Biden ve Putin manevralarını dikkatle takip ediyor, diğer yandan yeni dünya dengelerini değerlendiriyor. Türkiye, NATO üyesi olarak prensip olarak NATO iki bin otuz stratejisine imza attı. Ama NATO'nun diğer ülkelerinden farklı bir konumda da bağımsız duruş pozisyonunu sürdürme kararında. Yeni dünya Türkiye'nin önünde müthiş fırsatlar içeriyor. Bu durumu çok iyi okuyan Başkan Erdoğan ve Türk Devlet Aklı, iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılında Afrika, Kafkasya, Doğu Akdeniz, Balkanlar, Orta Doğu, Orta Asya ve Körfez'deki küresel yükselişini sağladı. Yeni dünya düzeninin iki bin otuz yılında genel olarak oturacağı düşünülürse, Türkiye'nin önünde küresel yükseliş için sekiz yıl gibi altın bir dönem bulunuyor demektir. Bu altın dönemi taçlandıracak iki küresel gelişmeye iki bin yirmi bir yılının son aylarında Türkiye imza attı. Birincisi, Türk Devletleri Birliği'ne, yedi devlet bir millete giden yolun taşları İstanbul Yassıada'da döşenmeye başladı. İkincisi, Türkiye Afrika Kalkanı, İstanbul'da yirmi Afrika devletinin liderlerinin katıldığı zirvede hayata geçirildi. Üçüncüsü ise Eksen, Türk Devletleri Birliği.
Türk dünyasının birlik ve beraberliği yönünde çok önemli adımlar atıldı. iki bin kırk Türk Dünyası Vizyon Belgesi kabul edildi. Vizyon belgesinde ekonomiden ulaşıma, eğitimden enerjiye işbirliğini önceleyen birçok önemli madde bulunuyor. Siyasi alanda en dikkat çeken husus, teşkilat üyesi devletlerin müşterek menfaat alanına giren uluslararası ve bölgesel dış politika konularında siyasi istişarelerde bulunmak üzere çok taraflı ve düzenli bir mekanizma oluşturmalarıdır. Bu özellikle Azerbaycan'ın Karabağ meselesi gibi konularda üye ülkelerin istişari bir yapı kuracakları anlamına geliyor. Belgedeki üye devletlerin bölgesel ve küresel ekonomik istikrara katkıda bulunmak üzere Doğu ve Batı Kuzey ve Güney ticaret koridorlarını birbirine bağlayan güçlü bir bölgesel ekonomik gruba dönüştürülmesi maddesi, Türk Devletleri Teşkilatı'nın iktisadi alanda temel hedefi haline geliyor. Oldukça zengin tarihi ve kültürel mirasa sahip olan üye ülkelerin bu potansiyelinin ortak turizm projeleri ve İpek Yolu turizm destinasyonu vasıtasıyla desteklenmesi, ekonomik anlamda teşkilatın ana motor güçlerinden biri olmaya işaret ediyor. iki bin kırk Türk Dünyası Vizyon Belgesi'nin hayati bölümlerinden biri de Hazar geçişli Uluslararası Doğu-Batı Orta Koridoru'nun direkt olarak Azerbaycan'dan Türkiye'ye Zengezur Koridoru'ndan geçişinin sağlanmasına yönelik. Enerji alanında da Türk devletleri arasında stratejik dayanışma söz konusu olacak. Kazakistan ve Azerbaycan gibi üye ülkeler özellikle enerji kaynakları açısından zengin. Türkiye, Özbekistan ve Kırgızistan gibi ülkelerse net enerji ithalatçısı ülkeler. Enerji boyutundan önemli bir tarafı da Avrupa ve küresel enerji ihtiyacını karşılamak maksadıyla Bakü-Tiflis-Ceyhan, Bakü-Tiflis-Erzurum, Güney Gaz Koridoru ve bileşenleri TANAP ve TAP gibi stratejik enerji altyapı projeleri geliştirme projelerinde Türk devletlerinin stratejik beraberliğidir. Vizyon belgesinde ortak Türk kültürü, değerleri, mirası ve sanatının Türksoy, Türk Akademisi gibi Türk İşbirliği Teşkilatları vasıtasıyla dünya çapında tanıtılmasıyla üye ülkelerin kültür, eğitim ve gençlik politikalarının uyumlaştırılmasına vurgu yapılıyor. Özellikle henüz gerçekleştirilememiş olan alfabe ve terminoloji birlikteliğine önem atfedilmesi, üye ülkeler arasında dil birliğinin sağlanması yoluyla atılmış hayati adımlar olacak. Eğitimle ilgili ehemmiyet arz eden diğer bir hususta Türk dünyasında birlik, beraberlik ve dayanışma bilincine sahip bir nesil yetiştirmek. Bir taraftan Amerika, Avrupa, diğer taraftan Rusya ve Çin'in iki kutup olarak yirmi birinci yüzyıla hakim olma mücadelesi sürerken, Birleşik Türk Devletleri, yedi devlet, bir millet, dünyaya üçüncü bir eksen müjdesi vermektedir.
iki bin kırk Türk Dünyası Vizyon Belgesi geleceğin tarihini yazacak. Yeni dünya düzeninde yeni bir küresel güç doğacak. Türkiye Birleşik Devletleri'nin ayak sesleri geliyor. Türk dünyasının gerçek manada birleştiğini sağlayacak vizyona imza atan Türkiye, Azerbaycan, Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Macaristan yirmi birinci yüzyılı bir Türk asrı yapmak üzere yola çıktı.